Besinlerden aldığımız kolajen ile e, supplementlerden aldığımız kolajen peptitleri arasında bazı farklar var. Kolajen peptitleri yani supplementlerden aldığımız hem doz olarak hem emilim olarak çok daha yüksek. Fakat e, hayvansal etlerden ya da bu tendonlardan, kıkırdaklardan yemeklerle tükettiğimiz kolajenin e, vücuttaki hem emilimi e, düşük hem de o yemeklerin içerisindeki zaten kolajen miktarı da e, aslında sanılan kadar fazla değil. E, o yüzden biliyorum bazı uzmanlar sürekli işte paça suyu gibi şeyler tüketin diyor. E, mutlaka farklı faydaları vardır ama kesinlikle bizim bilimsel çalışmalarda okuduğumuz, gördüğümüz işte kolajenin şu kadar kolajen tüketildiğinde faydası şöyle olur. Çalışmaların hepsi bu kolajen peptitlerle yapılıyor. O yüzden kolajenin e, güzellik olarak ve e, eklem sağlığı açısından faydalanmak istiyorsak mutlaka kolajen peptit ya da hidrolizat formunda tüketmemiz gerekiyor.